Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle e, komut blok, işte komutla yazılan ve alınan blokları göstereceğim ve sonra da komutlarını göstereceğim. Evet, yapı boşluğu şöyle göstereyim. Yani bunun içinden geçebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle oluyor. Arkadaşlar, e, bakın elimle tuttuğumda gözüküyor. Bir de bunun içinden geçebiliyorum. Bakın şöyle. Kırabiliyorum hayatta kalmada. Göstereyim. Bakın. Kırdım. Ee, bir tanesini atayım arkadaşlar. Zaten işimiz yok. Evet, şöyle işte. İşte böyle bir şey. Yapı bloku. Bu da arkadaşlar. E, buraya şimdi koyuyorum. Arkadaşlar bakın böyle oluyor. Etrafına böyle bir şey yapıyor. Ee, bunun amacı da bu kadar yani. Başka bir şey yok. Arkadaşlar komut bloğu maden arabası. Bu şöyle göstereyim size. Ay durun. Bak aç dediğimde beni buraya atıyor. Buraya istediğim komutu gide girebiliyorum. İşte bu da böyle arkadaşlar. Bir de bunların sonra komutlarını göstereceğim. Komut bloku. Evet, bu da böyle işte buraya şalter istediğiniz komuta giriyorsunuz. Game mode, creative falan filan, survivor. Arkadaşlar sonra buraya şalter koyuyorsunuz. Sonra o şaltere basıyorsunuz ve e, girdiğiniz komut da aktif oluyor. Bariyer arkadaşlar bakın. E, bu böyle içinden geçilmiyor. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Bununla bunu biliyorsunuzdur arkadaşlar. E, bakın yani böyle işte arkadaşlar. E, şöyle ben mesela buraya bir tane duvar alayım. E, şöyle arkadaşlar.
Maşallah, gerçekten siz çok iyi görünüyorsunuz Lale'ciğim.
Bakın.
E, anneciğim biz şimdi her şeyi topladık.
Şimdi.
Hadi bir an önce çıkalım.
Bakın arkadaşlar engelliyor, geçemiyorum.
Yer bize onları götürürüm.
Heh.
Şey yaparız annem.
İşte bunun amacı da bu kadar yani. Mesela sizin orada tutmanız gereken bir şey. Ee, bunu tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi komutlarını göstermeye geldi.
Songül Hanım,
Evet, atalım bunu. Ben
eşyalarını topluyorsunuz.
Niye şaşırdınız?
Evet.
Yani olanlar
Bir şey olmaz zaten, komutlarını biliyorum ezbere. Evet arkadaşlar, şöyle yapayım.
Rica ederim.
Bakın. Give, give
İstirham ediyorum. Ve bu kadar acele etmeyin.
e, boşluk.
Lale, evladım.
Sonra da
Biliyorum hassas günlerden geçiyorsun.
e, şuradaki şeye tıklayacaksınız.
Ben de sana baskı yapmak istemiyorum.
A gibi olan böyle A'nın daire atmış. Sonra da S boşluk command co
Karar almışlar yani. Bence bizim onlara saygı duymamız lazım. Betül, sen sus.
iki tane bakın Co yazın.
Sen
Co hmm, iki tane M mand command
bu kadar kişinin içinde. En son sana yakışır. Anladın mı? Şey, İsmet babaanne ben böyle olsun hiç istemezdim.
e, alt tire
Ama biz
blo blo
o yüzden böyle üzülerek devam edeceğini hiç yapmak istemiyorum.
blok yazın.
Babaanneciğim, aynı fikirdeyim.
Evet, bu böyle.
Size komut bloku bir verildi.
Bakın böyle
Alex Kemal ögesine komut
Lale
koyuyorum işte
bloku bir verildi.
hala ne istediğini bilmediği için biz Lale ile Lale ile anlaşmak dünyanın
şöyle. Bun, bunları bana arkadaşım öğretmiş. Arkadaşıma da çekip video öğretmiş.
Asıl sen Asıl pardon.
<laughs> İşte böyle bunun komutu.
Senin problemin ne istediğini bilememen değil. Her şey, her şey aynı anda olsun.
Sonra da size şey göstereceğim.
Kusura bakma ne kadar şımartılmışsam.
Ee, bariyer.
Her şey olsun istiyorsun. Bir şey
Bariyeri çok istiyorsunuzdur arkadaşlar.
olmuş yani. Dünya senin etrafında böyle dönüyor.
Ben de küçükken
Dönmüyor.
Görüyorsunuz değil mi babaanne?
arkadaşlar yani aynısını yazın.
Görüyorsunuz değil mi? Ya zaten ben Lale ile aynı dili konuşamıyorum ki.
İşte böyle e, S sonra boşluk arkadaşlar bırakın.
Yani bir şeyi halletmeye, uzatmaya çalışıyorum. Onda bile başka şeyler söylüyor. Farklı bir dil konuşuyoruz yani sürekli. O eleştirmeye çalışıyor.
Buraya da bariyer yazacağız ama.
Yani benim giyimimden, kuşamımdan, yediğim içtiğime kadar her şeyi eleştiriyor.
Ba di
Sen de kendini bir şey zannetme o zaman.
İşte ondan bahsediyorum.
bariyer.
Ben bencilim, ben ukalayım, benim umurumda, ben yalancıyım, ben güvenilmezim.
Bakın arkadaşlar şurada çıkıyor zaten bariyer.
Başka?
Şöyle bunu yazıyorsunuz
Öyle olman mümkün değil.
Size
Tabii ben
ve
bariyer bir
zaten
geliyor.
verildi.
hepsine sahibim
Böyle
Alex Kemal ögesine
ama sen mükemmelsin.
istediğiniz kadar koyabiliyorsunuz böyle.
bariyer bir verildi.
Game mode'da.
Ama her şey iyi olsun diye çok çabalıyorum.
Arkadaşlar bu arada e, sonuna boşluk bırakıp istediğiniz sayıyı yazın.
Çabalamak derken neyi kastediyorsun onu anlayamadım da. Hayır yani o surat asmaktan, efendime söyleyeyim kapris yapmaktan, takara yapmaktan bahsediyorsan o onun günü, senin günü.
Öyle veriyor. Hayatta kalmada komut bloğunu koyamıyorsunuz bu arada.
Tamam mı? Ben çok uğraştım bu ilişki iyi olsun diye dört sene çok uğraştım.
Arkadaşlar bu da bir bilgi olsun hocam.
Kimseye yapmadığım jestleri yaptım. Her türlü fedakarlığı yaptım.
Lan son bu zombinin sana.
Sen beni mutlu etmek için bana ha söylesene. Sen benim açımı kovalamaktan başka ne yaptın?
<laughs> Galactus'tan korunmak için.
Şu an benim bilerek söylüyorsun.
<laughs> Evet.
Sırf üste çıkmak için.
Üste çıkmak için senin ekin komikliklerine bak Lale.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Sen baştan verebilirsin.
Ee, yapı boşluğu komutu vereceğim.
Ben de haksızlık ediyorum. Asıl haksızlık eden sensin Lale.
Bakın.
Hayır sensin ama.
Ya da e, şey komutu
Sensin Lale.
Hayır sensin ama.
vereceğim.
Tamam ben ediyorum.
Bakın.
Evet sen evet.
Şimdi aynısını yazacağız yine.
Tamam çocuklar, tamam tartışmayın. Tamam.
Evet.
Anladım.
Give.
Anlaşıldı.
Sonra şöyle.
Siz birbirinize hiç ama hiç uygun değilsiniz.
Sonra da
Ama
yine command.
sizden eğer beni kırmazsanız bir isteğim var.
Ay. İki tane M.
Şöyle bir süre, hani bir hafta gibi birbirinizden ayrı kalsanız tamamen.
Command. Command.
Hiç görüşmeyeceksiniz.
E,
Bu bir haftada düşünseniz, taşınsanız, tartsanız, duygularınıza baksanız.
command. Sonra alt tire
Kararınız ayrılmak, ayrılmak istiyorsanız ben karışmayacağım.
Blok, blok. Sonra da alt yine.
Ne isterseniz onu yaparsınız.
Ay.
Ayrılırsınız. Herkes kendi bütçesine.
Doğru yazmış. Sonra da
Anneciğim ne kadar iyi düşündünüz. Çok iyi bir fikir.
mim ne cart yine cart.
Siz ne dersiniz Songül Hanım? Yani kızım sonuçta benim kızım karar verecek ama bence de uygundur. Bu kadar birbirimize
Şöyle
Size komut bloklu maden arabası
katlandık bir haftada.
alın yani istediğiniz kadar böyle tren yerine koyun.
bir verildi. Alex Kemal ögesine komut bloklu maden arabası bir verildi.
Böyle gönderin işte, tren sistemi falan yapın.
Olsun olsun.
Şöyle bu arada komutlar doğru. Yoksa bana da gelmezdi arkadaşlar. Yani istediğinizi yapabilirsiniz.
Ee, babaanneciğim, biliyorsunuz ben sizin hiçbir zaman kırmak, kırmak istemem.
Yani şimdi yapı boşluğu ve yapı şeyi komutu, yapı bloku komutu vereceğim size.
Ben o zaman size
Bakın. Ee, arkadaşlar bu arada öğesine bariyer bir falan verildi diyor.
Ben de ee, nasıl olsa bir hafta çok kısa bir süre. Nasıl olsa birbirimizi hiç görmeyeceğiz.
Durun. Egemen çok uzun çekiyorsun bu arada.
Olur, kabul ederim.
Sus. Demiştim ya geçen de.
Yan yana dövüşmeyeceksek hiçbir sorun yok babaanneciğim.
Ya senin günlüğün olsun ben.
Böylesine anlaştınız. Anlaştınız. Değil mi? Anlaştık.
Tamam.
Anla, anlaştık.
Olsun mu? Günlük ne demek biliyor musun? Ne demek?
Anlaştık. Hadi getir.
Git. Git, video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Öğesine diyor burada. Yani öğesine. Yani blok demek öğesine. Şimdi arkadaşlar buraya yine aynı şeyi yazacağız. Ee, evet. Give. Give.
Her iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun.
İngilizcesi bu arada give.
Ben parayı takdim edeyim.
Öyle yazılıyor zaten. Ee, şöyle yazıyoruz yine.
yüz elli lira.
Sonra da arkadaşlar geliyoruz buraya.
Kalanı?
Ee, sut
Kalanı?
Kalanı da şöyle abi.
ru
Açılışı yapmadan önceki hafta hemen takdim ederiz.
ture.
Neyse.
Arkadaşlar şurada çıktı zaten.
Hafta sonu şey... Hafta sonu kalmasın. Ha?
Merak etmeyin, kalmaz.
Yapma ya.
Şey diyeceğim abi. Bagajı tamam da. Biz diyorum böyle mekanlara iyice değişiklik yapmak istiyoruz.
Void.
Yani ne bileyim böyle tabelayı falan değiştirelim.
Evet işte istediğinizi yapın adım.
İçeride böyle birkaç aksesuar falan değiştirelim.
O kadar size komut veriyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Bütün mekan senin. İstediğini yap.
Ada abone olup like atsınlar mı?
Şöyle şanınıza uygun
Ada abone olup like atsınlar mı?
Eee
Atsınlar.
Vallahi kötü oldu.
Evet arkadaşlar atsınlar dedi.
Ya bak kim bilir bu gelsin koçun kocası neler yapıyor. Ama açılışa kadar haber vermeyeceğim.
Evet şimdi bakın arkadaşlar içinden geçebiliyorum şöyle.
Verme. Abi yalnız dediğin kadar varmış.
İstediğimi yapabiliyorum.
Bu nasıl bir şans ya? Her işiniz Allah'ın izniyle şurada bir açılış
İçinden bile geçebiliyorum. Arkadaşlar içinden geçtim.
Oğlum ben sana ne diyorum?
<laughs>
On numara beş Açılış yapacağım diyorum lan.
Creeper'ın içinden geç.
Madamı karıştırma.
Creeper içinden geç. İçimden düşün.
Abla vallahi bence doğru bir karar vermişsin.
Arkadaşlar ben bu olsaydım
İyice bir düşündür şimdi. Belki fikrini değişecek. Niye fikrimi değiştireyim ya? Ben kararımı verdim.
derdim ki Creeper içimden geçti.
Yani ben
<laughs>
var. Ondan
Espri amaçlı kullanabilirim.
Yani mesela anneyi üzmek istemiyorum. Bir hafta sonra gider eşyalarını alır. Ne olacak ya?
Evet, şimdi arkadaşlar buraya geleceğiz.
Kadın çok iyi davrandı bize.
Sonra şöyle
Her konuda epey yanımızda oldu. Yani
yine aynı şey.
e bir hafta da çok uzun bir zaman değil.
Yine. Sonra
Beklemeye de aynen.
şöyle yapacağız ve su su
Hayırlısıysa olur.
Ya bugün de sıra bize karşı kışkırtmak için annemi çağırmış ama bilmeden
süre ve blok.
Ay sorma Fikret.
Ay.
Annem resmen imdadımıza yetişti.
Şimdi şöyle blok blok.
Yoksa alıp eşyaları gidiyorlardı ayol.
Anne sen niye biz barış...
Evet, geldi elimizi şöyle göstereyim. Lan! O arkadaşlar üstüne tıkladığımda bakın ne oluyor. Büyüklük falan diyor. Büyüklüğü yüz yap. altmış dört altmış dört. Şurayı da altmış dört yapacağım. altmış dört altmış dört altmış dört altmış dört. Lan. Neyse arkadaşlar böyle işte yapı da yapabiliyorsunuz bu blokla galiba. Evet, bu e, dünya benim işte size bir şeyleri öğret. Bu dünya test şey olsun yani. <laughs> Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bye bye. Dur arkadaşlar.